Merhaba arkadaşlar, yirmi beş Şubat'a kadar gökyüzünde yedi tane gezegeni yan yana hizalanmış bir şekilde görebileceğiz. Hepsini bir arada. Bunlar nelerdir? Mars, Venüs, Jüpiter, Satürn, Neptün, Uranüs arkadaşlar. Ay sonunda bunun yanına da bir Merkür katılarak yedi gezegeni görebileceğiz. Özellikle çıplak gözle görebileceksiniz ama daha yakından ve iyi görebilmek için dürbün veya teleskop kullanabilirsiniz. Ee, Uranüs ve Neptün'ü göremeyeceksiniz jenerasyon gezegenleri olmuş olduğundan dolayı. Bu gezegenlerin hizalanması, sıralanması ne insanlıkta bir uyanış yaşatacaktır, ne de ruhsal bir ondan sonra aydınlanma yaşatacaktır, ne de bir evrim geçireceğiz. Bunların hiçbirisi olmayacaktır. İlk defa mı oluyor? Tabii ki ilk defa olmuyor. Bu gezegen dizilimi altmış iki yılında meydana gelmiş, seksen yılında meydana gelmiş, seksen iki yılında, iki binde, iki bin on ikide bildiğiniz en popülerlerden bir tanesi ve şimdi iki bin yirmi beş yılında aslında bunlara birazcık dönem olarak bakmak gerekiyor. İlla astrolojik bir etki altında aramak gerekiyorsa eğer. altmış yıllara baktığımız vakit aslında uzayla ilişkili ondan sonra önemli adımların atıldığı seneleri görüyoruz. seksenlere geldiğimizde mobil telefonlar ve internetin, e, yaygınlaşmaya başladığı ve ilk adımların atılmaya başladığı zamanları aslında işaret ediyor seksenli yıllar ise. iki binli yıllara geldiğimizde, e, dijital topluluklar, dijital toplumlar, sosyal medya ve e-ticaret, e, dünyada hızlanmaya başlıyor. Ve şimdi de bu hizalanmayla birlikte eğer bir dönem olarak bakacaksak eğer bu bir yapay zeka dönemi demek hiç de hata olmaz sevgili arkadaşlar. E, izleyin, nadir bir olay, tadını ve keyfini çıkartın.